Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte beş dakikada böyle doğal, e, hacimli, dolgun görünen e, saç yapacağız, maşa yapacağız. E, bunun için sadece gerekli olan şöyle bir adet maşamız var. Ben bunu seneler önce almıştım. Yani bir <laughs> on senelik olabilir aşağı yukarı. Gerçekten on senelik bir maşa. Hem düzleştirici hem maşa. Şurada düğmesi var, böyle kapatıyorsunuz, maşa oluyor, açıyorsunuz, düzleştirici oluyor. Ben e, gerçekten çok memnunum. Kalınlığı gayet iyi. Sizin de böyle bir maşanız veya işte düzleştiriciniz varsa onu kullanarak, kullanarak da e, bunları yapabilirsiniz. Şimdi böyle çok acil bir işiniz çıktı. Hemen fırlamanız gerekiyor. Hemen çıkmanız gerekiyor ama saçlarınız da çok dağınık, çok saçma duruyor. O zaman hemen ne yapıyoruz? Hemen bu yöntemi uyguluyoruz. Ben de bu yöntemi aslında kendim böyle saçma sapan bir şekilde yapıyordum. Böyle toplamıyordum falan. Ee, şeyden görmüştüm. Elvin Levinler'den gördüm. Gerçekten ondan sonra tam oturdu bende o yöntem. Kesinlikle deneyin. Gerçekten çok çok pratik bir halde yapmış olacağız. Ben şimdi anlatırken biraz bu işlem uzun sürüyor olabilir. Ben bir taraftan yapmaya başlayayım. Uzun sürüyor olabilir birazcık daha ama yaparken pratikte o kadar kolay ki hani birkaç kere elin eliniz alıştığından sonra inanamazsınız yani, o kadar pratik. Bir taraftan arkadan sinisi miyavlıyor. Ee, onun sesi gelirse de kusura bakmayın. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Böyle bir tane lastik tokayla saçımızı bildiğimiz tepeden bağlıyorum. Şimdi bildiğiniz böyle tepeden bağladım. Yani klasik, normal hepsini, bütün saçınızı tepeden bağlayın. Şöyle bir kere bu, bu arada önceden de tarayın. Benim gibi düz saçınız varsa da çok güzel bir yöntem. Bu arada ondan önce de bir ürün falan kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Ee, ben sonra kullanacağım. Önce de kullanabilirsiniz. Hatta önce de kullanalım. Yani çoğu zaman önce kullandığım da oluyor. Sonra kullandığım da oluyor. Şöyle, şöyle Elsev'in mucizevi yağsını kullanacağım. Yani yıllardır bir şey ben taktığım zaman takıyorum arkadaşlar. Öyle bir özelliğim var. Çok az aldım şimdi. Hani bu ısısını korusun, hem saça daha iyi şey yapsın diye sadece uçlarıma şöyle çok az böyle bir fındık büyüklüğünde aldım ve sürdüm. Kokusu muazzam, yani indirimde falan yakalarsanız kesinlikle kovalayın. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki amaç şu. Şöyle ikisini ayıracağım. Ee, iki eşit parçaya ayırdım. Bir de böyle tokalarımız var. Yani bu kadar kullanmayacağız bile ama işte benim bütün tokalarım diyebilirim. Böyle büyük olanı, büyük olanıyla şu tarafı bayağı tutturdum şu an. Ee, neden? Çünkü diğer tarafa karışmasın diye burayı tutturmuş olduk. Şimdi burayı da <clears throat> ne yapacağız? Bura böyle kalacak. Şimdi yapmaya başlayacağız. Ama küçük tokalarla. Bura mesela atıyorum kafamda sabitliyorum. Dörde bölünebilir. Dörde bölüyorum gözümle. Yani eğer baktınız çok kalın kaldı, beşe altıya da bölebilirsiniz. Daha aza da bölebilirsiniz. Şimdi buradaki püf nokta böyle bildiğiniz e, sarıyorum. Bildiğiniz maşa yapar gibi sarıyorum. Sadece böyle hani kat kat sarmamaya özen gösterin. Böyle hani biraz daha geniş sarın. Yani bilmiyorum anlatabildim mi ama telleri yayarak sarın. O zaman çok daha güzel oluyor. Daha sonra on saniye bilemediniz on beş saniye bekletiniz. Bakın bu kadar. Hiçbir şekilde zamanla oynamadım. Yani on saniye falan. Daha sonra da böyle küçük bir tokayla buraya tutturuyorum. Daha sonra diğer parçamı alıyorum arkadaşlar. Ayarladığım diğer bir parçamı alıyorum. Hem taradığımız için de bu hani önden taradık ya, onu yaptığınız zaman çok daha kolay oluyor. Şimdi gene aynı işlemi böyle sarıyorum, sarıyorum, sarıyorum. Gördüğünüz gibi ben her zamanki gibi eğilmek zorunda kaldım. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle sardım arkadaşlar. Şöyle açıldı. Tekrar sarıyorum. Problem değil. Şöyle sardım. Daha sonra böyle bekliyorum. Eğer maşanızın hani en yüksek ısısı falan varsa beş saniye bile yeterli olacaktır. Benimkinin tek ayarı var. Tek ayarı olduğu için de hani ben garanti olsun diye on saniye bekletiyorum ama böyle acelem olduğunda inanın on saniye bile saymıyorum. Bakın yani zaten sararken bir beş saniye doluyor. <laughs> Bir beş saniyede böyle bekliyorum. Önemli olan bunun püf noktası ne? Bunun püf noktası böyle buraya şöyle şöyle elinizde tutun. Daha sonra tokayı sıkıştırın.
Hatta aynı tokayı birbirine de sıkıştırabilirsiniz. Ben çoğu zaman yapıyorum üst üste üst üste. Şöyle bak çıktı. Tekrar tekrar içine hapsettim. Buradaki amaç ne? Buradaki amaç, annelerimiz falan eskiden perma yaptırırlardı. Böyle bir alet vardı, bilir misiniz bilmiyorum. İşte onun amacı. Şöyle gördüğünüz gibi tekrar takıldım. Böyle gidiyorum şimdi. <laughs> Ben bunu aslında bir e, düğün vlogumda da anlatmıştım ama tek böyle e, daha ayrıntılı anlattığım bir videoda olsun istedim açıkçası. Daha sonra bu tarafa geçtim. Yani bir numara yok aslında. Burada böyle tekrar aynı işlemleri buraya da uygulayacağım arkadaşlar. Şurayı da bir tane göstereyim. Daha fazla uzamasın video. Böyle gördüğünüz gibi kalın kalın sarıyorum yani. Bakın bildiğiniz şurayı beşe falan ayırıyorum yani. dörde, beşe. Saçınızın hani kalınlığına göre. Ya ben dörde ayırdım. beş olmaz mı? Tabii ki de <laughs> olabilir yani. Değişmez bir kural değil. Şimdi gördüğünüz gibi bitti bu. <laughs> Şimdi ben bunu açmaya başlıyorum. Gelinin görümcesi gibi olacağız. Korkmayın. Böyle kendinize bu arada bir kutu yaparsanız böyle sadece o şey böyle kısırgaçlı tokaları koyarsanız hem böyle çok pratik bir şekilde onları da tık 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 içinden almış, içine atmış. Böylece dağınıklık da yaşamamış olursunuz. Şimdi e, gördüğünüz gibi kim der ki şu saçı beş dakikada yaptık. Yani bunun amacı işte o ısıyı yukarıda tutup e, aslında o beş saniyeyi <clears throat> çok güzel bir şekilde e, o ısıyı yararlayarak yani daha fazla ısıya çeviriyor. O ısıyı kullanıyor, o sıcaklığını. Gördüğünüz gibi şimdi böyle açıldı. Şimdi ne yapıyoruz? Korkmuyoruz. <laughs> Böyle kalmayacağız. Şimdi bunu korkmadan böyle tokayı, o taktığımız lastik tokayı çıkartıyoruz. Hiç korkmayın. Bozulacak mı? Zaten açacağız elimizle. Son rötuşları yapacağız. Hatta şuralarını tarayabiliriz. Şöyle. Şöyle. İsterseniz daha ben şey seviyorum derseniz tarayın. Ama tarayınca biraz daha kabarıyor. Şimdi gördüğünüz gibi bakar mısınız hacime? Şu hacime bakar mısınız? O kadar hacimli ki ama böyle daha şey kalmayacak. Şimdi önlerimizi de yapacağız. Bir de <clears throat> o kendini salacak arkadaşlar. Yavaş yavaş böyle su dalgası, doğal bir maşa görüntüsünü vereceğiz. Ama ondan önce son bir hamle olarak da şuradaki işte perçeminiz, kalkülünüz, neyiniz varsa şuradaki kısa olan saçlarınızı yönlendirmeniz lazım. Çünkü hem biz yaparken yönünü hesap etmiyoruz bu saçların. Hem de gördüğünüz gibi şu tarafa doğru, yani yüzüme doğru değil de yüzümden dışa doğru bakacak şekilde sardım. Çok bir şey yapmadım. Aynı şekilde burada da böyle on beş yirmi saniye bekledim. Bakın zaten o tarafa direkt meyil etti. Eğer düzeltmek istediğiniz bir yerler varsa aynı şekilde orayı da böyle meyil ederek düzenleyebilirsiniz. Mesela bakın işte şurası şöyle düzelmiş oldu. Şurayı tekrar mesela düzenleyeyim. Benim maşam biraz <clears throat> eski olduğu için şurası açılıyor sürekli. Düzleştirici kısmına geçiyor. O da biraz daha tabii performansını düşürdü. Emektar oldu artık. Emektar oldu. Değiştirmem lazım ama çok seviyorum yani maşamı. Hele şu piyasada, şu durumda <laughs> değiştirmek imkansız. Aynı işlemi şurada da eğer şeyiniz varsa, e, perçeminiz, kakülünüz neyse, bakın çok basit. Çok basit bir şekilde şöyle ayırdığınız yeri, benim şurada da yanan bir saçım var. Şurada bir yerde biraz saçım yanmıştı. O yüzden orası biraz karışık. Ee, bu şeyleri de o yüzden kestim. O yüzden oralara takılmayın. <laughs> Şöyle mesela benim burası hep tersime gelir. Hep tersten yaparım. Ama gene de bir şekilde olduruyorum şöyle şöyle. Bakın. O tarafa meyil etmiş oldu. Çok ıı, basit aslında. Hani dediğim gibi siz düzeltmek istediğiniz yerleriniz varsa da düzeltebilirsiniz. Şimdi son rötuş olarak ne yapacağız? Bakar mısınız? Zaten zaman geçtikçe kendini biraz saldı. Şimdi biz bunu şöyle açtık ya. Açtıktan sonra sabitleyeceğiz. Neyle sabitleyeceğiz? Bununla sabitleyeceğiz. Yani ekstra bir şey kullanmanıza gerek yok. Böyle saç köpüğüymüş, oymuş, buymuş. Eğer diyorsanız ki ben çok çok kalıcılık istiyorum, o zaman yapın. Bakın şöyle biraz aldım elime. İşte bir fındık kadar. Şöyle yedirdim. Çok değil. Daha sonra ne yapıyorum? Şöyle aşağıdan yukarıya doğru o dalgaların hani kendi yönünü, kendi şeyini böyle sağlamaya çalışıyorum. Hem bir taraftan da doğal o görüntüsünü de bozmadan dağıtmış ve sabitlemiş oldum. Gördüğünüz gibi bu bayağı daha onu idare edecektir. Bakın. Yani o kadar uğraşılmış, pratik yapılmış bir saç gibi durmuyor mu? Bakın yani mükemmel.
Evet. Buradan Elseve falan, Pantene bekliyorum. Davetlerinizi bekliyorum. Evet, saç reklamınızda oynayabilirim. <laughs> Buradan hazır araya da reklamı soktuysak tamam. Gördüğünüz gibi bu kadar basit ve pratik. Yani anlatırken biraz daha fazla zaman alıyor tabii ki. Ama siz bunu kendiniz eliniz alıştığı için daha pratik yaparsanız, bir de saçınız benim kadar uzun değilse inanın çok daha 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 e, basit bir şekilde, hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Biraz da işte maşanız daha kuvvetliyse sarıp bile takabilirsiniz yani. Böyle bu kadar. Yani düğüne giderken kullanın, bir yere giderken kullanın, acele zamanlarınızda kullanın ki ben hep böyle kullanıyorum. İnanın diğer türlü maşa yapmak eziyet. Tek tek onu kıvır, onu öf, öf yani. Asla benlik bir şey değil. Yapamam, gelemem zaten. Baya böyle güzel, doğal bir görünüm elde etmiş olduk. Hacimli, çok doğal saçlar. O zamansa beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. <laughs>